Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte Lamborghini Aventador SV ve oynayacağımız etkinliğin Night Hunt etkinliğini 3 ve 4. günlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki videoda etkinliği ilk 2 günü tamamlamıştık. Eğer ki izlemek isterseniz kanaldan ulaşabilirsiniz. Sesim dünkü etkinlikten ötürü ölü. Kusura bakmayın, hatta o yüzden biraz dinlenmeyi falan çekildim. Ama neredeyse 4 saat olmuş. 3. gün açılalı, o yüzden daha fazla riske atamam. O yüzden de başlıyoruz 3. güne. Evet, iyi akşamlar, umarım iyi uyumuşsundur falan diyor. Evet, bu arada bütün bir gece var önümüzde. Evet, dün biraz ağırdı diyor. Hani burada gerçekten harika yarışlar falan var diyor. Ha, yollar mı kapanıyor? Ha, bunu tamam aklımızda bulundururuz. Tamam, sabah görüşürüz. Bir de iyi şanslar diyor geri bize. Eyvallah diyor ve ilk yarıştan başlıyoruz. Aha da bu arada Kraliyet Çetesi'nden Sophie ile açılışımızı yapıyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, üçüncü gece. Bu kolay olacak. Hadi bakalım. Bakalım düşündüğün gibi olacak mı? Ben tabii efendim diyecektim de neyse. Şimdi ben de çok da iyi bir durumda sayılmam malum. Sesten ötürü. O yüzden şu an hiç kimseye aynen kardeşim falan deme modunda değilim. Biz draftingimizi yapalım. Sakin, chill bir şekilde yarışalım. Zaten yarışta da kazanırız ondan sonra. Çok da problem değil. Bu arada çok da fazla konuşmamaya çalışacağım ama beni zaten biliyorsunuz. Ben konuşmadan duramayan bir insanım. O yüzden bakalım hayırlısı. Kısacası hayırlısı. Evet, ilk yarışı kazandık. Ve 2300'de para aldık. Hey, bu barikatlar da ne böyle? Bana kimse böyle bir şey söylemedi. Hadi ama sizin gibi bütün sürücüler bunu biliyordu. Ne barikatı lan, ne oluyor? Gary'nin söylediği olay gerçekleşiyor galiba. Hadi bakalım, öğreneceğiz. İlla ki öğreneceğiz. Aha da bu arada bu sefer Joe Riders çetesinden Chris var. <clears throat> Evet, devam. Umarım yeteneklerin hani bu etkinliği atlatmaya yeter falan diyor. Eğer yeterince iyiysen diyor, kazanmak kolay olacak diyor. Aynen öyle, takım arkadaşlarını taşımaya devam edersin falan diyor. Ben aynen böyle kazanırım diyor. Allah Allah, demek öyle. Göreceğiz bakalım. İddialı konuşmalar Chris'ten. Epey iddialı hem de. Bakalım yarışı kaybettikten sonra ne söyleyecek.
Tamam, güzel. Drafting menzilinden çok sapmadık. Ben biraz daha drafting'e devam edip ardından riske atmayıp Chris'in önüne geçiyor ve bu yarışta kazanıyoruz. Nice. Rahat bir şekilde kazandık. Bu arada dürüst olmak gerekirse benim takım arkadaşım en iyi sürücü değil. <laughs> Ben onun kusurlarını iyileştirmekte, yani kısaca sona yardımcı olacağım diyor. Takım arkadaşları aynen böyle yapar diyor. Eyvallah ve ilk tekrardan bir yarışımız açıldı. Ha, bu sefer Chris'te teke tek. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, birçok insan ya komünikasyondan olduğunu falan düşünüyor. Takım ruhunun vesaire. Aynen öyle. Ne kadar fazla katkı sağlayabildiğin falan vesaire vesaire diyor. Bize kısacası takım olmanın getirilerini anlatıyor. Ama bizim İngilizcemiz o kadar yok kardeşim, kusura bakma. Olsa seve seve çevirisini yaparım da. Bana da bir yorum yapacağım mı acaba? Senin gibi takım arkadaşım olsaydı kesin kazanırdık gibi. Bence gayet nokta atışı bir yorum olurdu. Evet, bu yarışta rahat bir şekilde kazandık. Güzel. Çok para kazanamadık ama dert değil. Aynen öyle. En iyi takımlar iyi sürücülerle, gece yarışlarıyla ortaya çıkar diyor. Neden mi? Çünkü ben buradayım çünkü falan diyor. Günün sonunda. Tamam abicim, eyvallah eyvallah. Hadi dördüncü yarışta devam edelim. <clears throat> Oğlum hala Chris'teyiz, yeter lan. <clears throat> Sıktı artık Chris, başkalarını görmek istiyorum ben. Fena değilsin. Yani benim <clears throat> partnerimi canlı bir şekilde yiyebilirdin diyor. Eğer seninle yarışıyor olsaydı diyor. İşte bu yüzden buradayım. Yani ben takım arkadaşımdan daha iyiyim diyor. Yoksa sen onu bildiğin yerdin diyor. Eyvallah. Bu da bir aynı zamanda iltifat. O yüzden eyvallah. Sağ olasın. Şimdi bizim burada güzel bir şekilde drift atıp ardından da nitro basmamız lazım. Yoksa bayağı yavaş bir şekilde viraj alır ve bu da yarışı kaybetmemize sebep olabilirdi. Yapmak istediğim gibi yaptığım için de yarışı kazandık. Güzel. Buradan bu sefer 2K para çıkardık. Belki eğer partnerim şanslı olursa birkaç tane yarış kazanabilir. Eyvallah eyvallah. Da hadi artık başka yarışçıları görelim ya. Ama bu sefer zamana karşı.
Galiba artık Chris'le işimizi hallettik biz. Yani umarım öyledir. Sonuçta tekiz şu an. Hey, konuşabilir miyiz? Yardımına ihtiyacım var. Oğlum biz bunun aynısını şeyde de yapmıştık. Diğer etkinlikte de yapmıştık. Pagani Huayra BC'de. Üçüncü günde gerçekleşmişti. Ortalarında gerçekleşmişti. Ne oluyor abi? Allah Allah, merak ettim şu anda. Umarım aynı olaylar falan dönmüyordur. Malum bunun Montgomery ailesiyle başa çıkmak çok da kolay olmamıştı geçen sefer. Evet, yarışta kazandık ve Bridget'ın yanına geldik herhalde. Evet, aynen öyle ama bir şeyler değişti falan diyor. Ya aynı olaylar ya. Aynı olaylar ya. Olayların aynısı gerçekleşiyor ya. Yani bu sefer gece versiyonu gerçekleşiyor ya. Etkinliğin aynısının gecesi. Öncekisinde Pagani Huayra BC'de aynısının gündüzü, şimdi aynısının gecesi. Hiçbir şey fark etmiyor. Kardeşlerim bulursan diyor, onların neler yapabildiklerini bulabiliriz vesaire falan diyor. Tamam, eyvallah eyvallah. Ulan ben de farklı bir şeyler olacak sanıyordum ya. Neyse, geriyle muhabbetler falan bir tık farklı olabilir. Onun dışında yani niye farklı bir etkinlik yapsınlar ki? Konsept bu yani. Gündüz ben, gece geri. Bu sefer de gece ben, gündüz de geri yarışıyor. Yani farklı bir açıdan görüyoruz gibi oluyor ama etkinlik aynı. Bu şey gibi aynı. Resident Evil 2'nin remake versiyonu gibi. Leon'la oynuyorsun. Karakolun önü. Ama Claire arkadan giriyor. Claire'le oynarken biz bu sefer polis karakolunun tersi, Leon da önüne giriyor işte. Aynı mantık ama hikaye. Hayden buralarda bir yerlerde volta atıyordu vesaire falan diyor. Tamamdır. Bridget, hallederiz. Üstesinden geliriz. Şimdi ben yükseltmelerimi yapacağım. İznin ardından da videoyu bitireceğim. Biraz sesimi dinlendirmem lazım çünkü. Neyse ki yarışı kaybetmedik. 739 PR. 740. Zaten ben ekstradan ivme parçaları da almıştım birer tane. Tekerlek ve transmisyon. O yüzden de yıldız atlatma imkanımız oldu. Tekerlekte bir tane beyaz lazım. Sonra onu da yıldız atlatacağız. Ardından Eco ve son olarak da nitro yükseltmesini yapıyor. Ve ardından da videoyu sonlandırıyoruz. Evet sevgili dostlar, 3 bir yer kaldı. Kaldığımız yerden tam gaz. 4. gün açılmasına yakın bir zaman kala biraz daha sesimi dinlendirdikten sonra tam gaz devam ederiz.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Sesim birazcık daha iyi durumda ama henüz hani toparlanmanın yakınından bile aslında geçmiyor. Ama yine de videoyu çekmem gerekiyor şu anda. O yüzden seri bir şekilde kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hatırı sayılır miktarda parça da topladım. Tekrar önemli bir yarış da yaptım. Tabi sesimi toparlamaması sebebiyle bu arada biraz zaman geçsin daha iyi olsun öyle video kaydına gireyim diyerek hem tekrar önemli bir yarış yapıyorum hem de öyle biraz daha geç başlıyorum aslında etkinliklere. Yani geç devam ediyorum, geç video çekiyorum anlamında. Haberiniz olsun yani. Hani şey değil, oyunu boşlamak gibi bir durum söz konusu bile değil. Hatta yakınından daha iyi geçmiyor. Yani gördüğünüz gibi gayet de verimli bir şekilde parçalarımızı toplamış, yıldızlarımızı basmış ve yükseltmelerimizi de güzel bir şekilde gerçekleştirmişiz. Şimdi 7. yarışta devam ediyoruz. Bu yarış bittikten sonra 3. gün bitecek zaten. Ve 4. gün açılır açılmaz, yani biletimiz dolar dolmaz 4. güne başlıyor olacağız. Haberiniz olsun. Evet aynen öyle. 10.000 poster. Hepsini mekana istiyorum. Ha. Tamamdır. Her yerde görmem lazım vesaire falan. Ardından konuşma yaparken de aniden bizi fark ediyor muhtemelen. Ama ben bunu hatırlamıyorum. Biz galiba Aiden'ı görmüştük. Diyorum ya, en azından biraz daha böyle farklı bir perspektiften oynuyoruz ama hikaye mantığı aynı. Diyorum ya, Resident Evil 2 Remake örneğini vermiştim ya. Aynısı ya, hiç yani şaşmaz yani. Ama ortak amaç falan vesaire her şey aynı. Ama dediğim gibi ufak tefek farklılıklar var. Aynı Resident Evil 2 Remake'de olduğu gibi. Evet, yarışı kazandık ve ardından da 3. gün an itibariyle bitmiş oldu. 2100'de para geldi. Kahretsin. F her neyse. Nasıl bu kadar çabuk şey yapabilirsin vesaire falan diyor. Yani ne kadar çabuk çıkartabilirsin. Hayır, onları şimdi istiyorum. Gördün mü? Evet, şimdi gidip partnerini uyaralım falan diyor. Bizim Bridget'ta ve ardından da 3. gün an itibariyle bitti. Çok şükür. Arabayı da 4. yıldıza basabiliyoruz. Biraz çizip topladığımız için bu arada 3 yıldız yapabiliyoruz arabayı. Eğer ki <clears throat> sevgili dostlar etkinliğin 6. gününü tamamlarsak bilginiz olsun. Neyse dostlar, videoyu sonlandırıyorum şu anda. Kaldığımız yerden tam gaz. Bilet dolar dolmaz 4. güne de başlıyor olacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Uyuyakaldım maalesef bu sefer de. Ama çok da problem değil. Hemen seri bir şekilde 4. güne başlıyoruz. O zaman let's go. Ne kadar sarsıcı bir gündü falan diyor. Ama bu trafik bana epeyce bir yardımcı oldu. Teşekkürler. Hiç önemli değil. Yani yardım edebileceğim herhangi bir şey olursa. Ama onlar senin ailenden değiller miydi? Onların sorunu ne? Yani anlaşamadığımız noktalar var. Yani onu boş ver de. Biraz dinlensen iyi olur. Yani daha yolun yarısını bile şey yapmadın. Aynen öyle. Dikkatli oluruz, rahat ol. İyi şanslar falan da dedi. Eyvallah gericim. Şimdi hemen biz upgrade'lerimizi bir çakalım. Ardından da seri bir şekilde yarışlarımıza devam ederiz. Evet, hemen arabayı 4. yıldıza yükseltiyoruz. Evet. Ve 758 PR'a ulaşmış olduk bu sayede. Oyun bizden 763 PR istiyor. Yani daha yapmamız gereken geliştirmeler tabii ki de var. Hangi kiti vereceğini de yarıştan sonra bakacağız oyunun. O zaman let's go, seri bir şekilde devam edelim. Evet, bu ailemin onursuzluğu her zaman beni şüpheye düşürdü vesaire falan diyor. Bir yere kadar da tolerans gösterdim. Ama bana yardım etmeye, kazanmam için yardım etmeye çalışmalarına kadar. Ama ardından da işte şey için, yani Montana ailesinin yıldızı olmak için hani. Aileyi daha da yükseltebilmek için amaçlı vesaire falan da bu olaylar, kazanma şeyi. Zaten bu etkinliği iyi bir şekilde hatırlıyoruz. Dodge kullandığımız bir etkinlik vardı. Challenger'dı yanlış hatırlamıyorsam. Ha, o etkinlikte işte bu Montana ailesi her çeşit onursuzluğu, şerefsizliği, itliği, köpekliği yapıyorlardı. Sırf kendileri kazanmak için. Baktılar olmuyor Bridget'in kazanması için. Böyle gitti. Sonrasında da Bridget düşünmeye başlıyor ve ardından da yardım etmeye karar verir. Kızgındım vesaire falan diyor. Önemli olan tek şey buydu falan diyor. Ve bu doğru olmadığında kendimi kötü hissetti falan diyor. Delta'nın arabasında ne olduğunu gördün. Evet, haberimiz var maalesef. Enkaza çevirmişlerdi, hurdaya çevirmişlerdi. Evet, ikinci yarışta devam ediyoruz. Bu arada tekerlek kiti ne alakalı lan? Tamam, etkinlik farklı. Boşuna şey yapmıyoruz. Farklı şeyler veriyor. Hiç boşuna şey yapmayacağız. Şimdi gözlerim açıldı. Bazen aynen öyle. Geçmişinde Yani insan geriye baktığında bir ton aptal görür vesaire falan diyor. Ve bu bana çok büyük zarar verdi. Bunu anladığımda diyor. Senin gibi yarışçılar yetenekli ve onurlu yarışçılar olduğu için de fazlasıyla mutluyum diyor. Eyvallah Bridget'cim, eyvallah. Sesim birazcık daha toparladı ama malum şey en azından hani rahat konuşabiliyorum ama ses tonum toparlamadı. Onun için de bir herhalde 2-3 güne ihtiyacım olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok zorladım. Dün neyse ki gerçek anlamda dinlendirebildim de sesimi. Ya bu mevcut 2-3 gün içerisinde de dinlendirmem gerekecek, bilginiz olsun. Tuhaf yani, ailemle alakalı hiçbir şey görmedim bugün diyor. Tamam da herhangi bir şey olduğu zaman bize haber verecekmiş. Evet, farklı şeyler veriyor oyun bize. Kit falan veriyor. Turbo kitini de 3. yarıştan veriyor. Çok tuhaf bir şekilde. Kangda ile devam ediyoruz. Zaten 4. günde de böyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, uyumuyoruz vesaire falan diyor. Hey hey, yine sen hey. En iyi sürücü ben olacağım diyor. O kadar kayıptan sonra diyor. Seni yeneceğim vesaire falan diyor. Aynen kanka, bak yendin şu anda. Biliyor musun? Şu anda yendin beni. Vallahi yendin ya. Kardeş. Gocunma yani, yendin. Çok güzel nitro bastın Emre. Çok başarılısın. Harbiden helal olsun yani. Ben seni bir geçeyim de. Sana bir fark atayım da yenilmek neymiş gör. Al. 130 metre farkı yersin öyle. Yat aşağı. Güzel, 2300 de para. O ne sürpriz ama yine kaybettik. Yani bu arada efora değmezdi. Seni yakaladıktan sonrasında diyor. İşte yakalamaya çalışmak da efora değmez diyor hatta. Evet, dördüncü yarış ve Japon tofaşı kullanan Jean Claude. Yine vardı bu arada. Pagano arabası da. Tamam geç ya. Jean Claude sonuçta bu. Çok da umursamamak lazım. Hani biraz kafası farklı çalışan, pek de zeki olmayan bir insan kendisi. Ama Jean Claude'u severiz. Genel olarak severiz. Bir ara kendisiyle alakalı bir etkinlik olmuştu falan. Bayağı da eğlenmiştik. Bayağı bayağı eğlenmiştik hem de. Şimdi ben senden güzelce bir drafting yapacağım. Bilmiyorum ne kadar drafting olur ama.
Malum arabası o kadar yavaş, o kadar kötü ki. Hop patladı zaten kendisi sonrasında. Ah be Jean-Claude. Ah be Jean-Claude. Yazık oldu kendisine. Biraz kendisine kötü davrandım ama yapacak bir şey yok abi. Tek derdim biraz daha fazla para kasmaktı. Kusura bakmasın. Özür diliyorum kendisinden. Yarışı bile tamamlayamadı. Neyse kazandık biz yarışı ama. Nice. 2.5K para. Yani eğer burada değilsen, yani güneşini burada değilsen ben ona diyeceğim ki ne bebeksin ama. Peki. Tamam kanka tamam geç geç. Anlamaya çalıştım da yok, anlamayınca yine vazgeçtim. Vallahi anlaşılmıyor adamın dedikleri ya. Ya o kadar İngilizcem yok anlamında. Bu arada bütün kitleri daha 4. günden aldık ya. Bir motor kit eksik şu an. Hadi bakalım. Hala ikizlerden bir şey yok diyor. Ha, belki de sana yardım ettiğimi biliyorlardı falan diyor ve beni susturacaklardır. Belli olmaz. Belki plan yapıyorlardır. Hatırlamıyorum ki Pagano RBC etkinliğinde neler oldu. Hatırlasam hani şu şu olmuştu. Bu bu olacak kesin diyeceğim. Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Ve nitro şeritlerinden de geçemiyorum bir türlü ha. Sinirim bozuldu ya. Neyse bu yarışı gayet de ucu ucuna kazandık bu arada. Birazcık daha dikkatsiz olsaydım GG olabilirdik. Ha, senin aranda sadece bir tane yarışı var. Yani checkpoint arasında. Seninle checkpoint arasında bir yarışçı var. Kimmiş o? Isabella'ymış. Tamamdır. Hadi bakalım madem devam. Sonra da zaten yükseltmeleri yapıp ardından da videoyu sonlandıracağız. Sen. Ha, senin partnerin yüzünden ben buraya geldim ve birinci değilim. Ne? Bu mu? Biz bir şey yapmadık ki. Ha, sen de mi montanlarla çalışıyorsun? Ha, anlaşıldı. İşiniz bitti. O alemi sana böyle bir şey yapacağını hiç düşünmemiştim. Ah be. Ulan Isabella. Ulan Isabella. Ama rahat ol, seni de geçeceğiz. Seni de göndereceğiz. Sen rahat ol. Seni de kaybedenler koltuğuna göndereceğiz. Tabii önüme geçmezlersem.
Aa, kaybettim lan. Helal olsun. Yarış erken bitti ama biraz erken bitti. Neyse, önemli değil. Ben yükseltmelerimi gerçekleştirdim. Araba birazcık böyle kötü kalmaya başlıyordu. Evet, motor kitinde zaten 8. Eko kitinde 9. yarış, yani 4. gün bittikten sonra veriyormuş. Tamamdır. Hemen yükseltmelerimizi yapalım. 459 PR. 400 diyorum ya. 759 PR. Özür dilerim. Düşük performansa o kadar alıştım ki. Evet, hala 759 bu arada. Ve 760 PR'a ulaşmış olduk. Tekerlekte çok ciddi eksiklerimiz var. Yani aşırı ciddi eksiklerimiz var gerçekten. Hani ona bir çare bulmak lazım. Biraz arama yapıyorum. Çünkü PR duvarını hızlı aşıp 4. günü bitirmek istiyorum. Sonra zaten bol bol tekrar bir yarış yaparım. Yani içiniz rahat olsun. Şuradan artık bir tekerleği yıldız diyelim. Hani bayağı geride kaldı çünkü. Kalmaması lazım geride. Evet, 761. Şükür yani arttırabildik PR'ı biraz daha. Bir tane daha bu arada beyaz nitro bulursak eğer. Nitro'yu da bu arada aynı şekilde nadire çıkartabileceğiz. 2 PR gerekiyor bu arada. Çok bir şey değil tabii ki. Ama keşke yarışı kazansaydık. Çünkü malum yine tekrar bir yarış açılacaktı. Ama neyse, ben mevcut tekrar bir yarışları yapar. Ondan sonra da videoya devam ederiz ve 4. günü bitiririz. Videoyu sonlandırıyorum şu an burada kaldığımız yere tam gaz. Biraz zaman geçsin. Devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Sesim biraz daha toparladı ama hala çok da iyi sayılmaz. Ama yine de daha rahat video çekebilecek durumdayım. Evet, devam ediyoruz. Siz hileciler düşeceksiniz diyor Isabella. Göreceğiz bakalım kim düşecek. Şimdi biz hemen yükseltmelerimizi yapıp ardından da videomuza seri bir şekilde devam edelim. Turbo yeşil gerekiyor. Tekerlek bu arada epeyce bir parça topladım gördüğünüz üzere. Tekerlekte bayağı geride kalmıştık malum. Ama ben toparladım. Ardından da tekerleği de nadir yaptık. Sonrasında ardından da şuradan Eko'yu da yükselttik. 764 PR. Nitro'yu da nadire çıkarttık. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, ekstra parça yok. Çok da önemli sayılmaz. Transmisyonda şöyle bir geliştirme yaptık. PR duvarının üzerine şimdilik bir PR koyduk. Şimdi tam gaz yarışlarımıza devam ediyoruz. Full kazanırsak dördüncü günü bitireceğiz. Hem de videoyu sonlandıracağım bilginize.
Yani masum yarışçılardan bu şekilde kaçmak sizin probleminiz ne? Biz hiç kimseden kaçmadık. Geri bazı çılgın sürücülere falan rastlamış diyor. Mary yalan söylemiyormuş vesaire falan diyor. Ha, Huayra mı? Bak dürüst olacağım. Eğer herhangi biri bunu yaptıysa muhtemelen kardeşlerimdir. Ben onlarla birlikte değilim. Sanki inanacakmışım gibi. Ulan anasını satayım. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hani biz de mağduruz. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? Bize bir inansan da hani beraber hareket etsek. Yarışı da zaten kazanacağım. Hayırdır yani. Sen kazanabileceğini mi sanıyorsun Allah aşkına? Neyse tamam, yarış da senin olsun, beraber hareket edelim ama yoksa patates oluruz bak sonra. Önce sen patates olursun bak, sonra demedi deme. Demedi deme Isabella. Vallahi ben şimdiden uyarıyorum. Ben şimdiden uyarımı geçiyorum. Sonra vay efendim niye böyle oldu demesin. Evet, bu yarışı da aldık rahat bir şekilde. Fena da para kasmadık bu arada. Yani 3250 parayı kaçsanız iyi edersiniz. Bence de G'yiz. Bayağı sinirli kendisi. Isabella bayağı sinirli. Neyse 8. yarıştan devam ediyoruz. Motor kiti de var aynı zamanda. Aha da bu arada soru işaretli biri. Bu muhtemelen bizim Bridget'in kardeşlerinden biri. Herkese geçiyorsun vesaire falan diyor. Yani checkpoint ileride olmalı falan derken kim bu dedi. Aa, Aiden. Aynen öyle, daha fazla tuzak kurmaya falan vesaire çalışıyor. Ya direkt olarak tanıdık zaten yani. Muhtemelen kardeşlerinden biridir dedik. Anında da çıktı. Ne yapıyorsun lan hayırsız. Adi it köpek. Tabii biz gündüz yarışsaydık tuzakları gündüz kuracaktı. Yani tuzaklarına yakalanacaktık muhtemelen. Tabii gece olduğu için şu anda engelleyeceğiz muhtemelen. Ya da en azından neyle uğraştığını öğrendik. Bu arada ben kendimi riske atmayayım bence ya. Şimdi yarışı kaybederim falan bir şey olur. Hiç gerek yok. Ben o yüzden yarışı bitirmek istiyorum. Zaten fena durumda da değiliz. Tam paramız pek yok ama hani zaten bütün kitleri oyun dördüncü günden veriyor olduğu için paranın olmaması normal. Aha, bomba bir şey patladı. Patlama mı? Baya yakında. Aiden yoksa sinirlendi mi? Belli ki bayağı sinirlendi. Adi it köpek şerefsiz. Dalaksız, ciğersiz, onunki bununki. İt. Bir de bomba patlatıyor. Köpek oldu köpek. Sinirlendim lan bayağı. Bitirelim hemen şu dördüncü günü.
Bayağı korkutucuydu. Ya evet, bence onu kovalamaya bırakalım. Şimdi checkpoint'e gidelim. Evet, biraz daha kovalamaya kalkarsak muhtemelen arabamız gidecek. Kellemiz, kafamız gidecek. Hiç yani şu an kendimizi tehlikeye atmanın sırası değil. Sıradaki günlerde illaki denkleşeceğiz. O yüzden içim gayet rahat. Şöyle ben makas atmaya da çalışayım ki malum para kazanalım. Para kazanalım malum. Para kazanmaya ihtiyacımız var. Para fazlasıyla şart. Zaten nitroya da ihtiyacımız var. Ve bu yarışta kazanarak dördüncü gün bitmiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Evet. Tamamdır. Polis şey yapacağım vesaire falan diyor. Ve muhtemelen birileri de duymuştur illaki. Evet, geriye uyarmamız lazım. Geriye uyarmak şart da. Çocuk güzellik uykusunda değil mi şu anda zaten? Neyse, onu da öğreniriz, onu da öğreniriz. Evet, ekstra çizim aldık. Şimdi yükseltmelerimizin ekstralarını yapacağız. Yani gelen parçalarla motor kitiyle yükseltmeler yapacağız. Ardından da videoyu sonlandıracağız. Olması gerektiği gibi. Eku'da bastık. 765 bir yerimiz var. Hala 765. Fakat ben motordan biraz ümitliyim. Yani ufak tefek PR artışları olacaktır. 767. Aynen 767. Tamam, şimdilik kafi. Turboda yeşil gerekiyor şu anda. O yüzden arttıramıyoruz onu ekstradan. Bir tane beyaz turbo parçamız da var ama ekstradan. Onu da daha sonra illaki değerlendiririz. Evet sevgili dostlar, bu video benden bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.